Merhabalar, ben Hüsamettin Şanal. Uzun yıllar ülkemize çeşitli kademelerde hizmet yaptım. Benim için tabii en önemli olansa Kemah ilçemize belediye başkanlığı yapmaktı. Sancak şehri, Mengücekoğulları diyarı Sancak şehri, tarihi dokusuyla, kültürel birikimiyle, yerel değerleriyle ve yöresel ürünleriyle Anadolu'nun yüreği. Mengücekoğlu diyarında, şu Gülabey Hamamı içerisinde çok farklı hizmetlerle sizlerle buluşacağız. Ve bu sofrada, bu mekanda, buranın tarihi dokusuna uygun hep birlikte güzel hizmetler yapacağız. Evet, burası tarihi Gülabey Hamamımızın giriş kısmı. Şimdi sizlerle birlikte hamamımızı gezeceğiz. Gülabey Hamamı bin dört yüz elli dört yılında Selçuklu eseri olarak Gülabey tarafından yapılmış olup bu girdiğimiz ilk kısım salonu hamamımızın. Burada eski tarihi eserlerimizi, yani geçmişimizi geleceğe taşıyoruz. Burada görmüş olduğunuz bütün eserler günümüzde gençlerimiz, çocuklarımız tarafından da tanınır ve bilinir hale geliyor. Böyle bir yerde bulunmaktan da bizler son derece mutluyuz. Şimdi sizlerle birlikte hamamımızın her bir tarafını gezelim isterseniz. Hamamımızın giriş kısmındayız ve burada görmüş olduğunuz şu tarihi eserlerimizi günümüze kadar muhafaza edip bundan sonra da yine gelecek nesillere aktarmayı düşünüyoruz. Burası görmüş olduğunuz yer salon kısmı. Burada misafirlerimizi ağırlıyoruz. Tarihi toprak yağ gıcığı deniliyor. Toprak su testimiz, mangalımız, bakır şerbetlik ve benzeri eşyalarımız bulunmakta. Böyle otantik bir ortamda misafirlerimize beraber oluyoruz.
Burası mutfak kısmımız. Burada yöresel yemeklerimizi ve günün tatlarını bir arada misafirlerimize sunuyor. Bununla ilgili arkadaşlarımızla daha sonra görüşeceksiniz. Böyle cici ev yemeği, ev usulü güveçlerde çeşitli şekilde sunum yapılmakta. Şimdi hamamımızın iç kısmını gezeceğiz hep birlikte. Ve bakın burada ses de kendiliğinden yükseliyor. Bura hamamın ilk giriş kısmı. Ee, daha sonra içeriye geçeceğiz. Burada tarihi el yazması eserler var. Bunları da gelecek nesillere taşıyoruz. Her biri el yazması, Kur'an-ı Kerim, çeşitli yazılar var. Bu eserleri de muhafaza ediyoruz. Evet, şimdi tam hamamımızın iç kısmına girmiş oluyoruz. Yani burada biraz sonra göbek taşını, kurumları göreceksiniz. Onlarla buluşacağız ve ben size bunları tanıtacağım. Evet, hamamımızın iç kısmındayız. Görmüş olduğunuz yer yine işte kurnanın bulunduğu birinci odamız. Burası Şehzade Odası. Burada gelen misafirlerimiz, konuklarımız yemeklerini yiyorlar. Böyle tarihi mekanda sohbetlerini ediyorlar ve mutlu bir şekilde ayrılıp gidiyorlar. Evet, şimdi burası da bizim şehrimizin mimarı Gülabey Otağı, Gülabey Odası. Burada misafirlerimizi ağırlıyoruz ve Gülabey Otağı'nda da misafirlerimiz ihtiyaç halinde toplantılarını yapıyorlar, görüşmelerini yapıyorlar, yemeklerini yiyorlar ve onları buradan uğurluyoruz. Buraya gelen misafirlerimiz yönetim kurulu toplantılarını, S T K toplantılarını, aile toplantılarını buralarda yapabilirler. Burası onlara ait özel bir oda. Burada da bu bahsetmiş olduğum toplantılarını çok rahat yapabilirler. Onları burada ağırlarız, yemeklerini yerler, yine uğurlarız. Böyle bir odamız da burada mevcut.
Yine sizi bir özel odamızla baş başa bırakıyoruz. Burada aynı şekilde özel toplantılarınızı aile ortamında yapabilirsiniz. Bu otağımız da, odamız da Sultan Melikşah, Sultan Ahmet Gazi'nin odası. Yani Mengücekoğulları'nın komutanı, Kemah'ımızın başkomutanı ve bu odada yine kendine has özellikleriyle misafirlerimizi ağırlamakta.
Hoş geldiniz. Ben İkbal. Ee, Erzincan ilimiz Kemah ilçemizde tarihi bir mekandayız. Kahvaltılıklarımız, köy kahvaltımız var. Tulum peynirimiz, balımız tamamen kendi yaptığımız doğal ballar. Ee, böreğimiz var, kendimiz yapıyoruz. Domates salatalığımızı bahçemizden topluyoruz. Yani tamamen doğal bir e, ürünler olarak tarihi mekanımızda sizi her zaman ağırlamak isteriz. Buyurun gelin.
Hoş geldiniz. Ben Eftal Tanyıldız. Erzincan'ın Kemah ilçesinde yaşıyorum. Burası tarihi bir mekan, Mengücek sofrasındasınız. Ee, köy kahvaltımız var özellikle. Bir miktarını hazırladık. İsteyene e, melemenimiz oluyor. Sucuklu yumurtamız var, patatesimiz var. İsteyene her şeyimiz var. Balımız doğal, tamamen ev yapımı, peynirimiz, yağımız, bunlar tamamen Kemah'a e, özel üründür. Ürünlerimiz çok güzeldir, kahvaltımız çok güzeldir. Yanı sıra yemeklerimiz var. Domatesimiz, salatalığımız tamamen tarladan çıkmıştır.
Biz burada yapacaklarımızla ilgili biz burada şiir dinletisi yapacağız. Örneğin radyo yayıncılığı hususunda Şenol Korkmaz Bey gelecek burada. Mikrofon Delisi radyo yayıncılığını anlatacak. Tahir Erdoğan Şahin Bey gelecek, profesör hocamız, Erzincanlı büyüğümüz. Kemah tarihini anlatacak. İbrahim Sabri gelecek, davet edecek, şiir okuyacak. Yine bizim Erzincanlı hemşerimiz, kardeşimiz var. O da Hacivat Karagöz oynatacak burada çocuklara. Çeşitli sosyal projeler yapacağız. Buradaki mülki amirlerimiz, yani örneğin özellikle üniversiteyle birlikte burada birçok proje yapacağız. Yine farklı S T K'larla, derneklerle burada çok ciddi projeler yapacağız. Elbette ki yemek kültürümüzü, kültürel zenginliklerimizi unutmayacağız burada. Yemek kültürü yanı sıra işte unutulan e, yöresel oyunları, yöresel kültürlerimizi de burada yaşatacağız. Üniversiteden çok ciddi destek alacağımızı ümit ediyorum. Kıymetli belediye başkanımızla birlikte çok güzel hizmetler yapacağız. Ee, Cevdet Bayram Bey bu konuları çok seven bir arkadaşım, biliyorum, tanıyorum. Burada çok ciddi etkinlikler yapacağız. Kaymakam Beyler de yine aynı şekilde. Tabii ki halk eğitim, ilçe milli eğitim, ilçe müftülüğü, diğer kurumlarla, Gençlik Spor'la, Kızılay'la, diğer S T K'larla burada çok güzel hizmetler yapacağız. Bunun yanı sıra da burada genç kızlarımızın söz, nişan ve nikahlarının ilgili organizasyonlar yapacağız burada. Bu şekliyle bu mekanımızı halkımızın, toplumumuzun hizmetine sunmuş olacağız. İşte bu görmüş olduğunuz güzel mekanda, Selçuklu eserlerimizin bulunduğu bu mekan ve bu oksiyonda siz müşterilerimize bir arada olup tarihi derinlikleri sizlere götüreceğiz. Sancak şehri Kemah'ın güzellikleriyle buluşturacağız. Ayrıca bu güzel mekanı bizlerle buluşturan, bizlerin işletmesi hususunda çok ciddi yardım ve destekleri olan Erzincan'ımızın güzel insanı, kıymetli bakanı, kıymetli Vakıflar Genel Müdürümüz Sinan Aksu Bey'e çok çok teşekkürler ediyoruz. Yine aynı şekilde yerelde bize sahip çıkan Erzurum Vakıflar Bölge Müdürümüz Murat Uslu Bey'e de teşekkür ediyoruz. Aynı şekilde ilçemiz kaymakamı ve belediye başkanımıza da buradan şükranlarımızı sunuyoruz. Sizlere hayırlı günler diliyorum.